Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar, bugünkü açılımımızın konusu şu anda, şimdi beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor diyoruz. Evet, üç farklı objemiz var. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Seçemeyenler lütfen hepsini dinlesin. Öyle diyoruz. Öyle kabul ediyoruz. Uymayanları evrene iade ediyormuşsunuz. Öyle yapalım. <clears throat> Evet. Şöyle bir siyah horozumuz var. Şöyle bir mavi horozumuz var. Ve şöyle kırmızı bir horozumuz var. Bunlardan bir tanesini seçin arkadaşlar. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Ve ona göre niyetlerimizi de yapalım. Şu anda, şimdi beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor diyoruz. Evet. Biraz şöyle yer kazanalım. <laughs> Evet. Ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu mavi horozdan başlamak istiyorum. Bakalım. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Şunları açalım. Biraz ittirebiliriz. İlk yerleşim böyle biraz <laughs> problemli oluyor. Sonraki düzeliyor tabii. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor diyoruz.
Evet, şimdi şöyle arkadaşlar, bu kişi şu an, şimdi şu anda sizi düşünüyor. Büyük bir enerji size doğru akıyor olmalı. Bunu hissediyor olmalısınız ki burada çok net bir şekilde bu çıktı arkadaşlar. Kesinlikle sizi düşünüyor. E, aşkınızı düşünüyor, sevginizi düşünüyor, e, e, mutlu zamanlarınızı düşünüyor. Sizinle çok eğlenceli, çok güzel vakitler geçirdiğinizi düşünüyor ve aranızda gerçekten bir aşk olduğunu düşünüyor. Yani bu başka birine duyduğu e, sevgiden, aşktan farklı bir aşk arkadaşlar. Gerçekten e, yani şöyle diyeyim, resmen e, siz sizin onu kuşattığınızı düşünüyor. Yani böyle çepeçevre onu sardığınızı, ve sevginizle, şefkatinizle, ne bileyim eğlenceli tavırlarınızla, ne bileyim güzelliğinizle, anlayışınızla, her şeyinizle bu kişi sizi kabul etmiş görünüyor. Şimdi bu kişi size bir teklifle gelmeyi düşünüyor şu anda. Ee, ama hani bu ileriye dönük bir teklifin başlangıcı olacak, öyle söyleyeyim. Abi diyeceksiniz ki biz zaten evliyiz mesela. Ee, o zaman da hani daha köklenmeyle ilgili bir konu. Ne bileyim birlikte ortak bir ev alımı, birlikte bir çocuk planlaması. Ama hani e, eğer hani şu anda bir evlilik yoksa arkadaşlar, o zaman hani evliliğe doğru nişan, söz ya da etrafın, etraftaki kişilerin ya da toplumun sizi tanıyacağı bir takım özel girişimlerde bulunmak istiyor. Fakat bunun için şurada bir problemi var bu kişinin. O problemi çözmesi gerekiyor. Hemen bakalım ona. Yani e, bu kişi sizinle birlikte bir e, yuvada olmayı e, kafasına koymuş bir kere, onu söyleyeyim size. Evet. Burada e, takıntılı olduğu konu e, ya gelecek olan bir e, meblağ var buna, parasal anlamda bir meblağ gelecek bu kişiye. Ya da hani bugüne kadar bir takım emekler vermiş, bir e, ne bileyim bir yatırım yapmış, belki bu yatırımın sonucunu almaya, ya bir şeylerin sonucunu almaya, hani ya bir görüşme yaptı, bir iş görüşmesi, bunun sonucunu almaya, e, orada bir takıntı var. Onu halletmesi gerekiyor bu kişinin. E, ya da işte dediğim gibi bir yatırım yaptı, yatırımın e, e, getirisini almaya. Böyle bir durum var. Ya da bir miras değdi arkadaşlar. E, ve o mirasın sonuçlanması olayına takıntı yapmış durumda şu anda. Ama hani bu sizinle ilgili fikirlerini falan değiştiriyor falan değil, öyle söyleyeyim. Ya da e, bu olay gerçekleştikten sonra herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani sizinle e, süre gelen, e, ilelebet sürecek. Tabii ki ne kadar <laughs> uzun olur bilemem tabii de. Ama sizinle hayatını paylaşmak için böyle bir hamle yapacak. E, bu takıntıyı e, yani şöyle, önce bir teklifle gelecek zaten size ama hani devamını e, bu şey, bu çözülmeden e, yerine getiremeyecek. Onu söylemek istiyorum yani bir teklif geliyor zaten de onda bir problem yok. Ama hani e, şu takıntı bittikten sonra her şey daha da böyle hızlanacak, her şey daha da ciddileşecek, her şey sizin için daha e, bir anlam kazanacak diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu kişinin e, resmen siz mihmandarı olmuşsunuz. Mihmandarı derken yani sizin e, sözleriniz ya da ne bileyim işte gösterdiğiniz yollar, e, kurgularınız, e, ona anlattığınız bir takım şeyler onun için bir yol gösterici bir gibi bir durum e, yaratmış. Hani belki yaşınız ondan büyük, büyük. E, bu, bunun da etkisi olabilir ama hani sanki böyle daha deneyimli, e, konulara daha hakim, ondan daha fazla hakim gibi bir durumunuz var. Şimdi e, arkadaşlar bu kişiye gerçekten siz e, hani bugüne kadar belki hayatında belki evlilik düşünmüyordu, belki hani yatırım yapmayı düşünmüyordu, belki hani geleceğe yönelik bir takım planları e, yoktu sanki ama sizden sonra e, bu kişi bayağı bir değişim göstermiş ve e, bu konular onu daha fazla ilgilendirir olmuş diyebilirim. Evet, sizin aranızdaki aşkın gerçek bir aşk olduğunu düşünüyor. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi geçmişte yaşadığı bir takım e, ilişkiler var tabii ki. Bu ilişkilerle ilgili e, bir takım karmaların ortaya çıkmasından korkuyor gibi bir durum var. Şimdi bu nereden çıktı diyeceksiniz. E, bu her zaman bunun yüreğinde böyle onu pır pır ettiren bir şey arkadaşlar. Geçmişte hani ilişkilerinde e, biraz hoyrat davranmış olabilir. Çünkü gerçek aşkı bulamamış belki de. E, geçmişte biraz e, ilişkilerinde hoyrat davranmış olabilir. Biraz e, bencillik yapmış olabilir. Biraz E, ego yapmış olabilir gibi gibi böyle bir takım durumlar var. Bunların karmasını yaşayacağından dolayı içinde bir e, korku var. Bu korkuyu taşıyor. Ama hani e, bunun bundan sizin etkilenmemeniz için e, gerekli ne varsa onların önlemini almaya da çalışıyormuş gibi bir durum var burada. Şimdi e, şu biraz evvel bahsettiğim şu takıntı var ya, o tamamlandıktan sonra sizin için hayat çok hızlı bir şekilde akmaya başlayacak. Hani bir, bir bakacaksınız hani bir bir evlilik, bir bilmem ne falan filan, böyle bir yuvanın içinde bir arada olacaksınız. Sizin sözünüzden çıkmıyor gibi sanki böyle hani bir lafınız onun için böyle emir tela ya büyülenmiş gibi bir havası var bu kişinin arkadaşlar. Sizin karşınızda büyülenmiş gibi bir havası var. Elinden geldiğince de her şeyi kotarmaya, yani sizin istediğiniz her şeyi yapmaya çalışan bir durumu var. Bu süreç sizin için hızlandığında öyle güzel şeyler olacak ki ne bileyim, bir anda böyle bir terfi alabilirsiniz, bir anda maaşınız artabilir, bir anda iyi bir iş teklifi alabilirsiniz, bir anda hani çok istediğiniz bir ev vardır, onu alabilirsiniz. Arka arkaya böyle çok güzel, e, ne bileyim işte birilerinden böyle doğum haberleri alabilirsiniz. Yani sizin için böyle sanki e, bütün haberler birikmiş, birikmiş. Sizin bu süreciniz hızlandığı anda sanki bütün hepsi böyle yağmur gibi yağacak ama hepsi mutlu, hepsi güzel haberler. Bunu söylemek istedim. Evet, şu anda sizi düşünüyor. Gelecekle ilgili bir takım durumlar var. Onları düşünüyor. Sizin sizi <laughs> sizi bambaşka bir yere koymuş bu. Ben öyle söyleyeyim size. <laughs> Bambaşka bir yere koymuş. Yani geçmişteki ilişkilerinden çok çok farklı bir yere koymuş diyebilirim size. Şöyle bir mavi horozumuz vardı. Bununla ilgili açılımımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet. Şöyle bir kırmızı horozumuz var. Bakalım güzel şeyler söylesin bize. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor diyoruz. Bakalım düşünüyor mu? <laughs> Düşünüyor mu, düşünmüyor mu? <laughs> Yani birinci açılım çok pozitif, çok güzel, harika bir açılımdı. Evet. <coughs> Evet.
Buraya da kart çekeceğiz galiba. <laughs> Buraya da çekeceğiz. Evet, bakalım. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Evet. Evet. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor diyoruz arkadaşlar. Ten Lotuses. Trees. Oo, çok güzel. Fighter. Romantic. Infinitive Path. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Bu kişi sanki köşeye sıkışmış gibi. Şimdi sizinle bir olay arasında kalmış olabilir, sizinle bir kişi arasında kalmış olabilir, sizinle annesi arasında kalmış olabilir, sizinle para arasında kalmış olabilir. Bir sıkışma, sıkışıklık var yani, bir çıkmazda ve bir karar almak zorunda gibi hissediyor. Yani sizinle ilgili o, o ilişkideki dengeyi kurabilmesi için bu kararı alması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki bir sevgilisi var işte onunla falan. <laughs> Yani illa sevgili olması gerekmiyor arkadaşlar. Bu kişi annesi bile olabilir. Sizinle o taraf arasında, yani kişi de olabilir, başka bir şey de olabilir ama sanki o tarafa bir rol yapıyor ya da hani olduğundan farklı gösteriyor ya da hani ne bileyim şu anda belki çok parasal yönden çok kuvvetli bir durumu var ama o tarafa mesela hiç ödeme gücüm yok gibi bir şey gösteriyor. Ee, en kısa zamanda bu kişinin <clears throat> gerçekten bu ilişkiyi dengede tutabilmesi için bir karar alması gerekiyor. Şimdi aslında bu ilişkiye dair gerçekten çok Türkçesini <laughs> bulmaya çalışıyorum. Savaşçı bir yapısı var. Yani çok fazla korumaya almış bu ilişkiyi. Ama hani hareket de edemiyor. Hem korumaya çalışıyor bu ilişkiyi, yani bir dengeye getirmeye çalışıyor. Hem de e, O neyle arasında kaldıysa ona karşı da çok büyük bir savunmaya, çok büyük korumaya geçmiş yani. Ve bu olayı çözmezse, bu seçimi yapmazsa bu kişi gerçekten çok üzüntü çekmeye devam edeceğini burada düşünüyor ve şimdi şöyle, zamana da bıraksam, hızlı da davransam bu olayın sonucu hep aynı çıkacak yani. Eğer süreci uzatırsam benim üzüntüm, sıkıntım yani ya, ya da dar boğazda kalmam ya da o kaosun içinde olmam devam edecek. O yüzden bir an evvel ne seçim yapacaksam yapmam gerekiyor. Şimdi aslına bakarsanız hani seçim belli zaten de bunu karşı tarafa duyurma olayı var. Hani nasıl duyursam, nasıl etsem, nasıl gitsem, nasıl <laughs> gelsem, böyle bir durum var. Bu süreç ya da bu süreç demeyeyim de bu durum, hani iki arada bir derede kalma durumu aslında onu bayağı bir örselemiş yani bayağı bir sarsmış yani çok denge dengesini bozmuş da diyebilirim ama bu dengeyi bu kuracak, kuracak ama yani bu devre, bu süreç zarfında bu kişi gerçekten çok yorgun ve bitkin hissedebilir. Hani zaman zaman hani bir yerlere gidelim edelim şöyle böyle bilmem ne ya da şu anda belki aranız açıktır. Çünkü size gelemiyor da. Hani çok değer verdiği o kişiye yani size gelemiyor da sanki böyle iki arada bir derede kalmış. Ee, belki bir rest çektiniz, dediniz ki ya ben ya o ya da ya işim ya ben, ya para ya ben gibi gibi böyle bir restleşme de olmuş olabilir ama e, bu kişi size karşı romantik duygular besliyor ve hani ileriye yönelik yolda, yani kadersel yolunda, hayat yolunda e, bu kişi sizinle birlikte yürümek istiyor. Yani sonsuz yol, yani sizinle birlikte e, adım atmak istiyor, sizinle birlikte koşmak istiyor ama yani dediğim gibi bir rest çekmiş olabilirsiniz. Ya ben ya o şeklinde. O yüzden bir sıkışmışlık hissi var ama aynı zamanda da bir seçim yapma zorunluluğu var. Şimdi görüşmüyorsunuz diyemeyeceğim ama bir restleşme olabilir. Hani birbirinizi görüyorsunuzdur ama hani daha sıcak dav- sıcak davranmıyor olabilirsiniz, daha soğuk davranıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. O sizin kalbinizi kazanmak için hani romantik romantik bir takım şeyler de yapıyor olabilir ama zaten kalbinizi kazanmış da siz artık bir seçime zorluyorsunuz sanki onu. O seçim yapılacak arkadaşlar ve sizin istediğiniz yönde bir gelişme olacak. O hani neyse o seçimin diğer tarafındaki, sizin siz değil de diğer tarafındaki şey neyse ekarte edilecek ve bu ilişki dengeye gelecek gibi görünüyor.
Ve <clears throat> bu kişi o sıkışmışlık hissinden kurtulacak. Evet, belki başlangıçta biraz üzüntü duyabilir hani bu seçimden dolayı. Ama hani sizi seçtiğinden dolayı değil ama karşı tarafı ya da e, bıraktığı şey artık neyse. Yani belki başka bir şehirde yaşıyor. Onu bırakması gerekiyor. Başka bir e, işiyle ilgili belki bir takım problemler yaşıyorsunuz. E, belki işini bırakmasını istiyorsunuz. Belki ev, evde otursun. <laughs> Öyle olabilir yani. <laughs> Diyorsunuzdur. Ama <clears throat> bu kişi bu kararı yakın bir zamanda, yakın bir süreçte verecek. İçiniz rahat olsun. E, tabii ki sizin dediğiniz olacak diyorum. <laughs> Tabii ki sizin dediğiniz olacak. Kimin dediği olacak? <laughs> Güzeldi bu da. İyi, bugün hani çok böyle negatif şeyler çıkmadı ama bundan sonrakinde de çıkmasın. Pek sevmiyorum aslında bakarsanız. Benim de moralim bozuluyor. E siz de sevmiyorsunuz zaten. <laughs> Evet, şöyle kırmızı bir horozumuz vardı arkadaşlar. Bunun açılımını tamamlamış olduk. Ve şimdi geldik, şöyle bir siyah horozumuz var. Bakalım bu da neler söyleyecek bize. İnşallah güzel şeyler söyler. Çünkü bugün pazar <laughs> günü güzel şeyler duymaya hepimizin ihtiyacı var değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi haydi bakalım. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor diyoruz bakalım. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor diyoruz. Evet. Aa, güzel. Hadi bakalım. Hmm. Bu güzel değil. Bu da değil. <laughs> Bu hiç değil. <laughs> Hmm, çok büyük, çok kötü. Dur bakalım, devamına bakalım. Evet. Evet. Hmm. Evet, güzel. Bakalım. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi şu anda beni düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Arkadaşlar zamansız bir açılımdır. Ne zaman izlerseniz o an için düşünüyor mu? Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim size. Güzel bir ilişki varmış ama böyle saçma sapan çok güzel bir ilişki varmış. Çok romantik, harika, aşk dolu bir ilişki varmış. Çok iyi geçiniyor musunuz, çok mutluymuşsunuz ama e, bu kişi bu ilişkiyi sanki kurban etmiş gibi bir durumu var. Şimdi neden kurban etmiş diyeceksiniz. Şöyle bir e, olay var arkadaşlar. Bu kişi bir takım insanların etkisi altında kalmış. Arkadaş çevresi olabilir, iş çevresi olabilir, e, ne bileyim aile çevresi olabilir. Ee, ve bunların etkisi altında kalınca da bu kişi aşkını kalbine gömmüş ve sizi terk etmiş gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar e, iletişiminiz yok. Herhangi bir eylem yok. E, kendini ama şu anda hani bunlar ya severek gitmiş işte, aman severek gitmiş yani, seve, severek insan gitmemeli yani, seviyorsa gitmemeli. Ama e, hani kaldıramayacağı şeyler söylemişler arkadaşlar. Yani gerçekten o beynini yıkayasıya kadar uğraşmışlar, böyle bir durum var. Şu anda kendini boşlukta hissediyor. O insanlar da zaten doldurmuşlar işleri bitince. Hani çok kıskanç bir e, arkadaş grubu olabilir. Ne bileyim onun huzurunu, mutluluğunu bozmak isteyen bir takım insanlar olabilir. Ailesinde bir takım insanlar onun bu şeyini çekemiyor olabilir. Ya da sizi ona layık görmüyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var ama bu kişi hala sizi deli gibi seviyor. Böyle söyleyeyim. İletişiminiz yok, bir eylem yok ama bu kişi hani bir ara işte ayrılık sürecinde bazı şeylerin artık farkına varmış ki hani sizden başka kimseden fayda yok ona. Ve bu kişi yeni bir başlangıç yapmak için tekrar yola çıkacak arkadaşlar. Şu an zaten dengesini falan da yitirmiş durumda. Ne düşüneceğini bilmiyor, ne yapacağını bilemiyor. Etrafını onu dolduran insanlar da böyle kendini çekmiş bir şekilde. Belki onlara da hani sizin yüzünüzden oldu bunlar deyip belki onlarla da arasını bozmuş olabilir. Yani etrafından onlar uzaklaşmış ama o mu uzaklaştırdı, ötekiler mi uzaklaştırdı, uzaklaştı? O belirsiz. Kart çekmek istemiyorum. Siz zaten aşağı yukarı bu konulara hakimsinizdir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu kişi sizi deli gibi seviyor. O yüzden bir dönüş olacak ve çok böyle gösterişli bir dönüş olacak arkadaşlar. Çok gösterişli, çok güzel bir dönüş olacak. Hani <laughs> neredeyse havai fişekler patlıyor yani öyle. Belki gösterişli bir şekilde dönecek yani bir evlilik vaadiyle ya da hani e, Yani buna benzer bomba bir haberle gelecek arkadaşlar. E, ve içinizdeki o ateş tekrar yanmaya başlayacak. Şimdi şöyle eğri oturalım, doğru konuşalım. E, biraz çocuk ruhlu bir insan bu. Hani başkalarının etkilerine çok çabuk girebilen bir yapısı var. Hani bu kötü niyetli olmasından kaynaklı bir durum değil arkadaşlar. Sadece bu çok iyi niyetli ve hani her söylenene çok çabuk kanabilecek yapıda bir insan. Hani onu manipüle etmiş olabilirler, gerçekten e, e, yönlendirmiş olabilirler. Hani e, ama önemli olan yani onun e, belli bir süreçten sonra bunun farkına varması. Hani e, bu şekilde devam etmemiş yani. Bir şey, bir şeylerin farkındalığına varmış yani. Ve ondan sonra zaten e, bunları düşünüyor zaten. E, bana böyle böyle yaptılar. E, beni yönlendirdiler, beni manipüle ettiler. E, güzel bir ilişkimi mahvettiler. Ama e, bende de kabahat var diyor. Bende de kabahat var. Hani onları neden dinledim? Ya da onlar iyi niyetli değillerdi ya da iyi niyetlilerdi ama benim mutluluğumu çok göz önüne almadılar. Hani kendi istekleri doğrultusunda beni yönlendirmeye çalıştılar ki bunu da yaptılar zaten. Ben her şeyi mahvettim deyip gerçekten hani iş, iş çevresinde de belki dengesiz tavırlar sergiliyor olabilir. E, aile çevresinde de belki dengesiz tavırlar sergiliyor olabilir ama bu kişi eninde sonunda bir şekilde gelecek ve bomba bir bomba bomba gibi <laughs> gelecek. Öyle böyle değil. <laughs> Yani sizin istediğiniz, arzu ettiğiniz şekilden bile daha iyi bir şekilde gelebilir arkadaşlar. Hani hayallerinizin ötesinde bir dönüş olacak bu. Siz bile şaşırabilirsiniz. Etraftaki, sizin etrafınızdaki bir takım insanlar bile şaşırabilir. Bunu böyle e, söylüyorum ben. Evet. Evet, üç açılımda birbirinden güzel çıktı. Ama burada tabii biraz hüzün vardı. Ama hüzün geçici bir hüzün arkadaşlar. Biraz aklı başına gelecek. Şimdi diyeceksiniz ki ya gel, gelirse gelsin de ben onu kabul edecek miyim? <laughs> Ama bakın şunu söyleyeyim size. Bu kişi gerçekten kötü niyetli bir insan değil. Hani evet, manipülasyona açık. Çünkü kalbi çok temiz. Yani her söylenene inanan bir yapısı var. Onu artık siz bir şekilde yönlendireceksiniz. Ee, yoksa e, bu kişi tekrar tekrar kandırılma e, aşamasına gele, gelebilir. Umarım gelmez tabii ki ama sonuçta e, böyle bir durum var. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden, yani her şeyden çok çok güzel olsun diyorum. Ve yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Ne diyorum? Hoşça kalın.